Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sıcak yaz günlerinde tüketebileceğiniz nefis bir yaz türlüsü yemeği yapıyoruz. Etsiz, tavuksuz, harika, zeytinyağlı, çok hafif hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı bir yaz türlüsü yapacağım. Harika bir tarif. Bu tarifi denemenizi şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Malzemeleri doğranmış olarak ilave ediyorum. Soyma, doğrama aşamalarını çekmedim. Sizleri videoyu uzun tutup sıkmak istemiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ocağımızı tencereye aldık arkadaşlar. Zeytinyağı ölçüsü vermiyorum. Damak tadınıza göre yapabilirsiniz. dört tane yeşil biber, bir tane kapya biberi küçük küçük doğradım ve zeytinyağı döktüğüm tencereme alıyorum arkadaşlar. Bunu bir tık kavuracağım arkadaşlar, iki üç dakika kadar. Çünkü Çünkü biberler biraz geç pişiyor arkadaşlar. Bu biraz kavrulduktan sonra iki tane orta boy soğanı kabuğunu soydum ve küp küp olacak şekilde doğradım. Bunu da biberlerin üzerine ilave ediyorum. Bir turda iki üç dakika olacak şekilde bu şekilde kavuruyorum arkadaşlar. Kavurma işlemini peyderpey yapacağız. Yağı da eksik gördüğünüz ölçüde ilave edebilirsiniz. Ben biraz daha yağ ilavesi yaptım. Soğan ve biber kavrulduktan sonra biraz daha yumuşaması için bir çay kaşığı kadar tuz attım üzerine. Daha çabuk kavrulması açısından arkadaşlar. Şimdi de salçalarımızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası. Çok salça kullanmıyorum çünkü bol domatesli yapmak istiyorum. Ne de olsa sıcak yaz günlerinde domatesler de çok güzelken bunu değerlendirelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Soğanım, aman salçam <laughs> kavrulduktan sonra yarım kilo taze fasulyeyi küçük küçük doğradım gördüğünüz gibi. Yani ne çok küçük ne çok büyük, normal fasulye yaptığımız boyutta doğradım. Bununla bir tur kavurmam lazım. Böyle aşama aşama kavurduğumuz zaman hepsi aynı oranda pişecektir. Fasulyeyi bir beş dakika kapağını kapatıp koydum. Sonra dört tane küçük boy patatesimi doğradım. Onu da koydum. Yine kapağını kapatıp bir beş dakikada böyle pişireceğim arkadaşlar.
Dediğim gibi aynı oranda pişmesi için bu sert olanları pişirmem lazım. üç tane küçük boy patlıcanı soydum, doğradım arkadaşlar. Tuzlu suda beklettim. Onu da ilave ediyorum. dört tane büyük boy domatesin kabuklarını soydum, doğradım. üç tane diş sarımsağı da aynı şekilde soydum ve doğradım. Onu da ilave ediyorum. En üstte patlıcan ve domates gelecek şekilde ayarlayın. Bir tatlı kaşığı tuz attım. Biraz daha zeytinyağı gezdirdim. Bu aşamada iki yemek kaşığı tereyağı da koyabilirsiniz. Ben zeytinyağlı yapmak istediğim için koymadım. Ve de karıştırmıyoruz arkadaşlar. Sadece sulandı gördüğünüz yemeğimiz. Bu aşamada bir alt üst yapıyoruz bir kere. Ondan sonra kapatıp kapağını tekrar pişiriyoruz. Fasulyeler yumuşadığı zaman bilin ki yemeğimiz pişmiş demektir. Çünkü en zor pişecek sebze fasulye burada. Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Harika, çok hafif. Bu yaz günlerinde yiyebileceğimiz en güzel yemeklerden bir tanesi ve hepsi aynı oranda pişti. Tadım testine gelelim. Gördüğünüz gibi zaten patlıcan çok kolay pişer. Patatesi de çok, gördüğünüz gibi hemen çatalı değdirir değdirmez zaten bölündü. Fasulyesi de öyle yumuşacık pişmiş. Yani bu benim anlattığım şekilde yaparsanız hepsi aynı oranda pişecektir. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sevdiklerinize bu yemeği yapıp ve videomu onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.